Günaydın Bahar. Geciktim biraz. Feride Hanım geldi mi? Bitirmiş mi raporu?
Salih, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu? Feride mi bir şey oldu?
Ay yok canım, o iyi. Maşallah turp gibi. Mahkeme duvarı suretiyle oturuyor içeride. Lakin konu seninle alakalı.
Söylesene Bahar.
Feride senin stajını yakmış.
Şunu sen alır mısın? Sağ ol.
Girin.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Tabii buyurun. Ben de sizi bekliyordum.
Sanırım konuşmamız gerek.
Evet, bence de. Stajınızı yaktığımı mı öğrendiniz? Öyle münasip gördüm.
Beni soruşturuyor musun?
İstihbarat kuvvetli.
Her şeyi öğrenmişsin. Öyle mi?
Salih İpek olmadığını mı? Evet, öğrendim.
Feride, bir gün bu anı yaşayacağımı biliyordum. Hakikati konuşacağımızı. Lakin bunun bu kadar zor olacağını hiç tahayyül etmemiştim. Seni tanıdıktan, gözlerinin içine baktıktan sonra seni kaybedeceğimi bilmek çok acı vericiymiş. Yalnız şunu bilmeni isterim. Evet, kendimle ilgili bir sürü yalan söylemek mecburiyetinde kaldım. Lakin senle ilgili, senle ilgili düşüncelerimin hepsi gerçekti. Sen daima benim için kıymetli olacaksın.
Ben sana kızmadım. Kırıldım. Gücendim. Ama kızmadım. Sonuçta bana yalan söylemek senin tercihin değildi. Görevin gereğiydi.
Anlamadım.
Ben senin iç işlerinden olduğunu öğrendikten sonra kafamda her şey yerli yerine oturdu Salih. Görevin benim için çok mühim. Tabii Süleyman abinin davasını araştırıyorsan. Onun için buradasın değil mi? Şimdi ben tabii böyle soruyorum ama sen buna cevap veremezsin muhtemelen. Ama en azından yani tahminimde yanılıyor muyum ya da haklı mıyım? Bana onu beyan etsen ben çok rahat edeceğim. Fevkalade. İşte ben bu yüzden görevini rahat tamamlayabilmen için stajını yaktım. Bir ay daha burada benimle çalışabilmen için. Sen dosyanın seyrini değiştirdin Salih.
Peki sen yani bunu nereden öğrendin? Yani kim sana bunu söyledi?
Turgut söyledi. Ama merak etme, bizim için önemli olan sadece soruşturmanın devamı. Merak etme, seninle ilgili bana güvenebilirsin.
Feride. Geç. Otur. Senle uzun uzun konuşmamız lazım.
Hakim Hanım, kusura bakmayın. Nazif Kara'nın avukatının verdiği dilekçeye havale vermemişsiniz. Sanığın zevcesi hapishanedeki işkenceyle ilgili ifade vermek istiyor. Bunun da mahkeme tarafından kabulünü talep ediyor.
Bu iş iyice sürüncemeye girdi. Safiye Hanım hemen gelsin, Turgut Bey de ifadesini alsın. Duruşmaya dört gün kaldı. Bir kanaate varmak için bu çok mühim.
İvedilikle çağrı çıkaracağım efendim.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle.
Evet, biz ne konuşacaktık?